Icardi'nin uzun süreli gidişi sonrası forvet hattında Osimhen'le uyum sağlayabilecek bir isim arayan Galatasaray, Eyüpspor'un son dönemde performansıyla dikkatleri üzerine çeken yıldızı Ahmet Kutucu'yla anlaşma sağladı. Peki Arda Turan'ın prensi nasıl bir oyuncu? Artı ve eksileri neler? Galatasaray'ın yeni transferi, enteresan gollerin adamı Ahmet Kutucu'yu incelediğimiz yüz saniye videosu hazırsanız kısa paslarda başlıyor. Gelsenkirchen'de dünyaya gelen Ahmet futbola Haverkamp altyapısında başladı. Burada geçirdiği üç yılın ardından Rot-Weiss Essen altyapısına geçiş yapan oyuncu iki bin on birde ise belki de kariyerinin temellerini oturttuğu Alman devi Schalke altyapısının yolunu tuttu. Akademide geçen sekiz yılın ardından A takıma yükselen Ahmet bu süreçte milli takım formasıyla da tanıştı. Alman milli takımının ısrarlarına rağmen Türkiye'yi seçen gurbetçi oyuncu on dokuz yaşında Şenol Güneş tedrisatı altındaki milli takımda ay yıldızlı formayı iki kez sırtına geçirmeyi başardı. Fakat Schalke A takımında geçirdiği iki yılın sonunda gelişiminin hızlanması amacıyla Hollanda ekibi Herakles'e kiralanan oyuncunun kariyeri bu noktadan itibaren çıkmaza girecek desek yanlış olmaz. Hollanda'dan gol atma başarısı göstermeden dönen Ahmet'in bir sonraki rotası İstanbul olacaktı. Fakat yirmi bir yirmi iki sezonunu Başakşehir'de geçiren genç forvetin şansı burada da yaver gitmedi. Sonraki sezonu ise Bundesliga iki ekibi Sandhausen'da tamamlayan Ahmet yirmi üç yirmi dört sezonunun başında bonservisiyle Arda Turan yönetimindeki Eyüpspor'a katılarak adeta küllerinden doğdu. Takımın Süper Lig'e çıktığı sezonda yirmi iki maçta on dört gol ve dört asiste katkı verdi. İçinde bulunduğumuz sezonda da yirmi maçta dokuz gol yedi asist üretme başarısı gösteren Ahmet Kutucu şu andan itibaren sarı kırmızılı forma için mücadele edecek. Şimdi gelin bu sezonki performansıyla Avrupa'nın on büyük liginde en fazla maçta gol katkısı veren oyuncular listesinde kendine yer bulan Ahmet Kutucu'nun oyuncu özelliklerine hep beraber bakalım. Hem santraforda hem de her iki kanatta forma giyebilen yirmi dört yaşındaki oyuncu sol çizgide oynadığı zamanlarda topla beraber içe kat ederek rakip kalelerde tehlikeli anlar yaratıyor. Kimsenin beklemediği anlarda çıkardığı sürpriz şutlar onun en büyük silahlarından birisi. Dar alandaki çalım becerisi yerleşik savunma düzeninde bulunan rakiplerine zor anlar yaşatırken defans arkasına doğru zamanda attığı paslarla takım arkadaşlarına pozisyon yaratması da onun komple bir oyuncu olduğunun göstergesi. Ön alanda baskı yapmayı seven Okan Buruk'un Ahmet'in süratinden ve eforlu oyunundan çokça faydalanacağı şüphesiz. Samu Sainz, Mame Thiam'la yakaladığı uyumu Osimhen ve Mertens'le yakalayabilirse sezonu çift taneli gol ve asistle kapatmaması için hiçbir neden yok. Aynı zamanda oyunun sıkıştığı anlarda kalabalık savunmaların içine topla girerek kazanabileceği serbest vuruşlar bu sezon duran toplarda bir hayli etkili olan Galatasaray'a çokça avantaj sağlayabilir. Oyuncunun eksi yönlerine bakacak olursak da hava toplarındaki yetersizliği ve savunma arkası koşu atma alışkanlığı Pek olmaması göze çarpan noktalar arasında. Kadrosunda birçok yetenekli ayak ve karar verici merci bulunan Galatasaray'da Ahmet'in topu sürekli ayağını istemesi sarı kırmızılar adına genel bir soru işareti olabilir. Süratli ve defans arkasına koşu yapmayı seven oyuncuların yanında statik kalması akan oyun içerisinde sırıtmasına sebebiyet verebilir. Transferin mali boyutuna baktığımızda ise Galatasaray'ın Ahmet Kutucu için Eyüpspor'a altı milyon euro bonservis ödemesi bekleniyor. Peki siz Galatasaray'ın Ahmet Kutucu transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ahmet sarı kırmızılara fayda sağlayıp başarılı olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.